Arkadaşlar selamun aleyküm. Pazar günü oldu. Dayı oldu yani, <laughs> ne yapalım. Arkadaşlar ÜÇLER dayının yanındayız. Hava kuş dolu. Konyalı Cihan Beyli abimiz. Şu anda abi selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk reis.
Sefa geldin.
Hoş bulduk.
Ayağına sağlık, güzel insan.
Eyvallah reis. Pazar günü oldu mu? <laughs> Allah'ın izniyle. Ölmedikse oldu yani pazar günü.
Allah'ın izniyle sıkıntı yok.
Eyvallah reis. Eyvallah reis.
Önemli olan sağlıklı olmaktır. Sıhhatli olmaktır.
Eyvallah reis.
Bundan daha güzel zenginlik olamaz. Sağlığın olmadı mı hiçbir şeyin güzelliği olmaz.
Eyvallah dayım benim.
Ama stresimizi atıyoruz. Güzel bir hobidir.
Sen ne diyorsun? Ama güzel atıyor. Çünkü malzeme iyi olunca dayı o zaman daha güzel atılıyor.
Ya onu yalnız ilgilenemiyorum. Yalan de bak. Bir aydan doğru düzgün bir hava düzelmedi.
Eyvallah.
Yağmur geçti.
Evet.
Kendim vardiyayla çalıştığım zaman zaman ayıramıyorum.
Evet. Arkadaşlar ÜÇLER dayı gerçekten
Vardiyalı çalışıyorum.
şöyle direkt konuya girelim. Gerçekten güzel kuşlar isteyen olursa ÜÇLER dayıyı arasın. Gelsin izlesin. Hah. Gelsin izlesin arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya, altında çay içilir yani, o derece yani. Değil mi dayı?
Bak hep yavrum.
Kaç kuşumuz var çıkartılacak dayı?
Vallahi ya yani isteyen eke de verebilirim. İsteyene de yavru da verebilirim. Ha, uçanları verebilirim.
Tamam dayı. Kaç tane kuşumuz var?
Kanat kesiklerimi verebilirim. Hazır. Garantili.
Değil mi dayı?
Ha, yok, onlarda bir sıkıntı yoktur yani.
Kaç tane kuşumuz var?
Yani hepsi veririz yani.
20. Tamam dayı.
Sıkıntı değil yani.
Arkadaşlar istediğiniz kadar kuş temin edebilir. Üçler, yani istediğiniz kadar <laughs> 20 falan var da 20 falandır. Eke de olabilir. Yavru ekesi de olabilir.
Mesela şurada 2,5 yaşında bak bir dişim var. O dişin altında bir yere emanet verdim. 5 kadar yavru alındı. Ben gittim yavrusunu izledim.
Evet dayı.
Erkeğin nasıl olduğunu bilmediğim halde.
Evet.
Mükemmel ama adam bir de tok kaldırdı bize. Toka rağmen. Hayvan geldi görevde yaptı. Dişim de emanet dedim. 6 ay bir sene sonra gittim aldım getirdim. O dişimin buradaki yavrularını verdim sağa sola.
Evet.
Hatta da uçtu da. Atmaca şey yapmıyor, dirlik vermiyor yani.
Vermiyor dayı, vermiyor. Arkadaşlar bir tane dişi kaldırdı. Yavrulara uymaz dedi. O biraz kanat ısıtıyor. Böyle bir bakalım bir oyununa falan. Atımına bakalım biraz arkadaşlar.
Şöyle bir şöyle bir gök çaparımız var. Erkek mi kalk?
Bilmiyorum ki dayı, hepsi kal.
Bak. Kalkarlar İsmail Bey.
Ne yapalım?
Böyle bir gök çaparım var. Dumanların altından çıkma. 2,5 yaşında bir dişimdir.
Ey maşallah.
Kendisi de 1,5 sene uçtu bu dişi.
Eyvallah.
Taklası da açık. Kanat da zaten belli. Çok sıkı bir dişimizdir. Yani hiç yok yani. Hep burada, şimdi burada ekelerim yeri tam olunca bunlar fazladan olan ekeler bu tarafta, yavru tarafında.
Eyvallah dayı.
Taklayı döndüren ekelerim yanında.
Eyvallah dayı.
Arkadaşlar şu hızlı uçan kuş, kanadını ısıtacak kuş.
İsmail, şu uçan kanadı beyaz, şu erkeğinin bacısının yavrusu.
Efendim?
Bu bir yaşı geçkin oynattığımız sarı göz bir erkeğimizdir.
Evet.
Hazır. Ayağını kestim, hayvan zorlanıyor. Çok güçlüdür. Kanat hep açık.
Evet.
Baksana.
Evet.
Kirli. Kalkmasın diye hep döneye açıktır. Şu çapar gök bunun bacısının yavrusu.
Tamam dayı.
Şu çapar dişinin kardeşine yaşattı. Onu aldım. İstediğimizde daha iyi bir hani şey elde ettik yani.
Ya dayı sen kendin kaldırıyorsun.
2,5 yaşında bir dişi bak. Yatık bir dişi ben bak. Fark etmez bu.
Tamam. Kalk.
Tam 2,5 yaşında.
Tamam.
Valla uçurmuyor. Yani uçan bu kuş değil.
Tamam. Arkadaşlar uçum şöleni veriyor dayı. Yani iyi kötü havada bir 2-3 efendim.
Ama bak bu çapar dişinin bak bir erkek kardeşim. O çapar gögün anası, şey babası. Ha. Ha. Bu erkek olan.
Ey maşallah.
Bu da çaparın dişi, dumanlının kardeşi. Kanadı beyaz olan çaparın ana baba şu ikisi. Ama çok güzel yavru aldım. Bak şimdiki yavrularım da güzel.
Maşallah dayı.
Bunların.
Maşallah dayı.
Onlar da bir kaldıramadı.
Arkadaşlar gerçekten
Bak. O uçan kanadı beyazın kardeşleri bir altları bunlar. İki çiftini attıydım. Çoğalmasın diye yumurtalarını boş attıydım. Yavrular bunlar. Ana baba zaten şu çapar gök de bu ikisi. Bak. Ya bunlar dama kalkmadı İsmail.
belli zaten dayı.
Evet. Vallahi dişi uçuyor. Vallahi bakıyorum bak.
<laughs> Görüyoruz.
Sen geldiğinde ben bunu dışarı çıkarım.
Dayı emeğine sağlık. Vallahi billahi gerçekten. Arkadaşlar gene diyorum üstüne basa basa Türkiye, Fransa, Almanya, Belçika. Nereye isterseniz ÜÇLER dayı bu kuşları size yollayabilir. Pişman olursanız ben bu işi bilmiyorum arkadaşlar. Ben size net diyorum. Bu işi bilmiyorum. Ben bu kuşların daha altından düşenleri uçurdum. Daha anlayın yani.
Alo. Torun döner ya.
Ha.
Dördüncü kuşak dönüyor.
Eyvallah ya. Yok yani sıkıntı hiç yok arkadaşlar. Yani hiç sıkıntı yok. Hani böyle bir şey var ya, böyle İşte olabilir mi, şöyle midir, böyle midir? Hepsi oynuyor arkadaşlar. Benim aldığım yavrular hepsi oynadı. Hiçbir oynamamazlık yapmadı. Ben size bu kadar diyorum. Ben bunu çektim de videolara.
Vallahi uçuyor. Yeminler olsun uçuyor.
Ha? Arkadaşlar yer hakimiyetinden tutun. Vesaire arkadaşlar. Yani gerçekten bir şey yaşamak lazım. Diyeceksiniz İsmail canlı ihale mi yapıyorsunuz? Canlı ihale falan değil. Dayımın elinde 5-10 çift fazlalık var. Ben de hani bu işi yapıyoruz da normalde iyi kuş istiyoruz falan diye bağıranlar çağıranlar var ya, alın size fırsat o zaman. İyi kuş diyorsunuz. İyi kuş size. Büyük paralar da değil arkadaşlar. Yani sizin dudağını buçuklatacak fiyatlar da değil. Yani herkesin ödeyebilecek fiyatları. Üçler dayı yardımcı olur yani. Türkiye diyorum, kuşbaşı 50 euroya geliyor. Bunun altını çizelim bak. Bu da yeni yeni.
Çapar dişi geldi ya üzerinde.
Geldi mi?
Evet tamam tamam. Yo, hayvan atmasın ya şimdi.
Yok dayı yok.
Burada çoğu ekem kayboldu İsmail.
Abi <laughs> olur tabi ya.
Bak bu sene uzun kuyruk başıma bir bela oldu.
Evet. Yapma. Söyleme bir şey. Onun hakkında bir şey.
Yok.
Evet.
Uzun kuyruk başımıza bela oldu. 7 tane verdi. Bir haftada 3 tane kuş verdi.
Abi yapılacak bir şey yok. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel kuşlar arkadaşlar. Gerçekten güzel kuşlar.
Bak iki dumanın altında nasıl bir yavru aldı biliyor musun? Anası inan ki yarışmaya gireceğim bir dişiydi. Bak. İki dumanın altından çıkma.
Bu ne ya? Abi bu ne ya?
Uçurmayacağım. Anası var ya, yarışmaya gireceğim dişiydi.
Abi bu ne?
Kapadokyalı Serdar'ı davet ettim.
Eyvallah.
İsmini de verin. İyi bir arkadaş, selam olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Mehmet Baran diye abiyle beraber geldi. Kuşçuluğu var. Lady Stad'da kalıyor.
Evet.
Abiyle geldiler. Ağırladık. Bir şeyler ikram ettik. Bunu anasını kaldırdım. Canlı şahidi o adamdı. Ben değil.
Tamam.
Bak o adama bir sor. Serdar'a bir sor. İşte dayını oradan bir dumanlı dişi izledi.
Eyvallah.
Benekli dumanlı dişi. Tamam mı? Ama buna başladım böyle başlarlar.
Eyvallah da.
Bak bu yeni bak.
Biliyorum dayı.
İzledi. Dayı dedi ya ben dedim ondan sonra yarışma vardı. Ya dedi 25 sefer girmiş, 24 sefer girmiş bir kuş. Birinci olan kuş.
Evet.
Ya kardeş benim kuş 25 sefer ben masada kaybettim dedim. Benim kuş 25 sefer girmez. Ben girmedim.
Doğru.
Hayır yani.
Bunun altını çizelim. Dayının kuşları böyle gir çık yapmıyorlar.
Bak bak. Bak girmedim. Bak ben desem girerim desem ama takladan onu geçerdi benim kuşum.
Eyvallah.
Sesi, döneyi, hızı hepsi var. Ama sen 24 sefer dediğin zaman, 20 sefer dediğin zaman ben masada kaybettim onu. Ben kuşu kaldırmama gerek ve kaldırmadım da o şekilde.
Eyvallah dayı.
Artık girmem de. Ama takma kuşu yarışmacı düzenlesin. Ben 5 kuşla da girerim.
Eyvallah dayı.
Ama o şartta olduğu zaman girmem.
Tamam dayı.
Ama ben kendi şahsım yani, kendi fikirlerimi söylüyorum.
Valla ben şöyle diyeyim dayı, ne görmek istediğin yani ne izlemek istiyorsunuz arkadaşlar?
Heh.
Yani geldiği zaman ha, bilmiyorum arkadaşlar, yani ben bilmiyorum dayı.
Vallahi bak şu dumanlı, sarı göz dumanlı bak kanadını kesti. Keşke yani dünden önceki kesmeden izleyeydi. Şimdi şu dönüyor ya.
Evet.
Ya onun baba yani anasının kardeşi olmuş oluyor. İnan ki vallahi kanat söküyor o duman erkek.
Dayı bana anlatmana gerek yok. Ben biliyorum.
Ha, yok yok yani ama zaten bak görüyorum bak.
Seç.
Şu dişini başladığını görüyorsun.
Eyvallah.
Bak bu yavru bak. Gök yavru bak. Taklası gök yavru.
Eyvallah.
Karı uçuyor.
Arkadaşlar bugün Üçler abimizin yanındayız. Kümes ziyaretine geldik. Üçler abim gerçekten ağır rahatsızlıklar geçirdi. Geçmiş olsun. Toparladı güzel abim. Elimizden geldiği kadar da abimize destek olmaya çalıştık. Güzel laflarla vesaire. Abim dayanıklıdır. Allah'ın izniyle atlattı.
Allah razı olsun.
He, atlattı abim.
Evet.
Onun için Üçler abi bir süre görmediniz arkadaşlar. Üçler abi rahatsız etmedik. Üçler abi biraz toparladı. Hepsinin stili aynı. Dönüşü aynı hiç.
Ya bunlar hep aynı zaten.
Nasıl?
Bak eğer zaman yeterse şu uçan gök yavrunun kanadı beyaz kardeşi var.
Evet.
Onu kaldıralım. Yavrunun üzerinde 1,5 yaşında. Onu izleyelim. Bak şunu. Kanadı beyaz bir gök dumanı.
Bunlar yavru arkadaşlar ha. Ne yaptı?
Daha yavru ya. Daha takla yeni çevir.
Bunlar ne yaptığını bilmeyen çocuk. Daha taklaya bile de girmemiş reis daha.
Yok da takla yok. Onda takla yok daha. Ama uçuyor. Dışarıya.
Ben bir tane kuşu Üçler abinin yavrularından bir tane aldım arkadaşlar. Daha doğrusu aldığım kuşlardan bir yavru düşürdüm. 4 gün dışarıda kaldı. 3-4 gün. Arkadaşlar geldiğinde kuş var ya hazır dönüyordu ya. Dayı o kızışmış mı biraz o kuş?
Kızgın.
Değil mi?
Dedim ya.
Belli zaten.
Yavru
Bak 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 maşallah.
yavru yatılı 2,5 yaşında olan bir dişimizdir yani.
Kalkması bile bir şey dayı ya.
Yani yavru çekiyorum ben ondan yani. Şey yapmıyorum.
Belli zaten.
Bunu da demiş olalım arkadaşlar, bu kuşlar çok inat kuşlar arkadaşlar. Vallahi billahi böyle var ya, konacakları zaman bin tane yer değiştiriyorlar daha konana kadar. İnsanı var ya böyle şey diyorlar. Üçler dayının kendi kuş bak yükseldi arkadaşlar kuş. Şimdi evet indi.
Gök yavru indi mi? He? İndi mi?
Tepede. Ya tepede yaşadı, indi o. En son indi.
Bak.
Dayı bu ne renk vermiş ya? Bu dumanlı beyaz ne o? Neyin nesi reis?
İsmail'im bak beyazların dumanların altından çıkma.
Efendim.
Göklerin, dumanların. Bak arabanın altında beyaz yavru var.
Eyvallah.
İki araba. Şimdi doğru konuşalım. Renkli kuşlar yani.
Eyvallah. Ya kurban olurum ben böyle renge dayı ya.
Bak o demek uçan gögü abisidir. Yaşını doldurmuştur. İkinci yavruya bakıyor. Yavrunun birini öldürdü. Uçuruyorum. Yine aynı böyle bir dumanlımızdır. Çok esnek.
Ey maşallah.
Her şey var. Şunu indirirsem, şu kanadı beyazı indirirsem
ÜÇLER dayı buraya geldik mi bizi var ya <laughs> esir alıyor. Daha hepsini göstereceğim. Arkadaşlar kümes çok. Üçler dayının zamanı az. Yani elimizden geldiği kadar bir şeyler göster.
eke tarafını çıkarayım olmazsa.
Çağır dayı eke tarafını.
Şunlar esniyor ya.
Tamam dayı.
Yavrular ikide bir kalkmaz.
Tamam. Aynen öyle dayı. Şu eke tarafını maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Havamız da güzelleşti.
Vallahi İsmail'im böyle de bir dişim var. Şu anda hazırda. Eke. Yavruya bakıyor. Sarı gözlü bu da. Bu da aynı sarı göz. Demek sarı göz dumanlı gibi. Bayılıyorum sarı göze.
Değil mi dayı?
Zamanımız olursa bunu o demek ki kanadı beyaz dumanlı ile şey yaptım.
Bugün
İkisi de tek yavru aldım.
yok ya, bugün zaman yok ya.
Tek bir yavru var.
Bak.
Biz zamanımız olursa yok.
Başka zaman dayı.
İnan ki çoktan beri de kaldırmıyorum. Uzun kuyruk vardı kaldırmıyordum dişi.
Evet.
Çok. Çok. Ateşli.
Eyvallah.
Yavru 3-4 gün. Onu bir kaldırayım şöyle bir ısınsın.
Onu da mı kaldıracaksın?
Şöyle bir kaldırayım.
Tamam, onu da bir gıdıkla o zaman dayı. O da beraber bir kalksın. Tam 15 dakikan kaldı sana diyorum.
Hadi. Bak. Bak. Yavru üzerinde.
Eyvallah.
Arkadaşlar neden böyle şey diyoruz biliyor musun? Çünkü zaman uzun olduğu zaman yani bu kuşun ısınması en az 15-20 dakika.
Zaman yetmiyor. Zaman.
20 dakikada kuş ısınıyor arkadaşlar. 15 dakika diyelim. Yanlışım yoksa yavru üstüne dedi dayı. Efendim?
İsmail, kanadı beyazlardan 2017'de ben bu bahçeye geldiğimde şu dişiyi uçurdum. Marukan var Nesim.
Evet dayı.
O Nesim'e ben bu dişiyi uçurdum. O zaman yavru kızmasıydı. Abi 1,5 saat uçtu. 1,5 saatlik kuş gerekeni yaptı.
Eyvallah dayı.
Geçen sene 2000 yılında yine çağırdım. Makastan kurtardım, çağırdım. Antrenmanı verdim. Ha bunlar da öyledir bak. Tamam mı?
Evet.
Kaldırdım. O 2017'de fazlasını yaptı.
Maşallah dayı.
Bak şöyle bir dişimizde. Şu anda 4 yaşında bir dişi dumanında. Makası yeni kurtuldu. Taklası açık olan bir dişimdir. Bunun yavrusunu sana veririm. Bunun yavrular bak.
Ay maşallah.
Şu dumanıma bak. Bak.
Tarıyor arkadaşlar, tarıyor.
Ha.
Vallahi tarıyor. Maşallah dayı.
Bak.
Vallahi maşallah.
Paplı bak.
Vallahi
3 günlük yavrusu var.
maşallah dayı.
Dedim ya bu sarı yüz.